Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Mayıs ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher Alt Tarot Dünyası yazarak Instagram ve TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir taşınma konusu gündeme gelecek ve bu taşınma sizin için iyi olup olmadığı konusunda net karar veremeseniz de yer değişikliği size iyi bir sonuç sağlayacak. Arkanızda bırakmaya çalıştığınız konular bir süre daha hayatınızda olacak ama sonrasında hızlı bir şekilde çıkış yolu gözüküyor. Yani onlardan kurtulacaksınız. Kısa bir yola gidip bir görüşme yapacaksınız. Bir iş görüşmesi veya kariyer anlamında beklediğiniz bir görüşme. Bu konuda iki tane sevindirici haber alacaksınız. İşiniz de onaylanacak gözüküyor. Aile içerisinde bazı huzursuzluklar yaşadığınız ve bu konunun tekrar edip etmeyeceği konusunda korkularınız var. Ama bunlar artık çok uzun bir vadede hayatınızda olmayacak. Onun yerine sizin kendi hayatınızda yeni başlangıçlar yapacağınız, iş ve kariyer anlamında yeni bir yükselişiniz söz konusu olacak. İlişkiler konusunda şu an durağanlık var. Özellikle bazı şeyler konusunda beklemeye gireceksiniz ama iş ve kariyer konusu burası sizin için hızlı bir değişim anlamına geliyor. Uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz bağlantılar veya iş konusundaki görüşmeleriniz dört ayrı parça halinde gerçekleşecek. Bunlardan maddi gelirleriniz olacak gözüküyor. Seçim sizin, birinci tercihiniz bile siz, birinci tercihinizden dördüncü tercihinize kadar hepsinin size belli gelirleri olacak. O yüzden sıkıntı yaşamayacaksınız. Elinizden çıkacak olan küçük bir miktar para bir kişiyle ilgili çıkacak. Belki bu kişiye yardım etmek niyetinde olacaksınız ama bu paranın geri dönüşü olmayacak. O yüzden para alışverişleri konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Hayalini kurduğunuz bir şey konusunda ya da bir ilişki konusunda nankörlük görme durumunuz var. Yani dostluğunuz veya arkadaşlığınız anlamında bu dönem insanların size nankörlük yapması, sizi farklı bir şekilde itham etmesi durumundan dolayı sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. Aslan burcu pek bunu takmaz normalde ama yakın çevresinden bunları görmek de hoşuna gitmez. O yüzden etrafına çok öfkeli bir duruşu olacaktır. Bir anahtarınız var. Uzun zamandan beri hayalini ettiğiniz bir şeye kavuşmanız anlamına geliyor. 4 rakamında sevineceğiniz bir haberiniz var. Devlet kapısında beklenilen bir haberin onaylanması, bir kağıda imza atmanız aydınlık bir şekilde gözüküyor. 5 rakamı sizin için olumlu olacak ama şöyle bir durumu da var. Bir şeylerin hayatınızdan çıkması, yeni bir başlangıç yapmak için bir şeylerden vazgeçmeniz anlamına geliyor bu.
Bu belki de bugüne kadar güvendiğiniz bir ilişki veya kişiden darbe yemeniz veya onun size karşı bu nankörlük de dahil olarak yaptığı bir şeyden dolayı zarar görmeniz var. Manevi anlamdaki zararınız biraz daha büyük olacak burada. Bu da sizi biraz sarsacak. İki tane sevineceğiniz haberiniz var ve sonrasında korktuğunuz bir kişi veya bir şeyle yüzleşmeniz var. Bu yüzleşme devam eder mi korkusunu yaşayabilirsiniz ama bu yüzleşmeden sonra kısa süre içerisinde hayatınızdan çıkacak, size sıkıntı olmayı bırakacak olarak gözüküyor. Taşınma yine gündeminizde. Özellikle şehirler arası taşınma konusu gündeminize gelecek. Okul sebebiyle veya meslek sebebiyle veya memurluk sebebiyle bu taşınmanız gözüküyor. Kısa süreli de olsa bir yerden bir yere geçişiniz var. Bu yolculuk, bu seyahatler sizi yoracak olarak gözüküyor. Arkanızda bırakmaya çalıştığınız bir haber size mutluluk vermek için tekrardan gelecek. Yani geçmişte üzüntü duyduğunuz bir şeye şimdi sevineceksiniz gözüküyor. Bu biraz mantıksız gelebilir size ama o zaman zamanında olan şey sizin menfaatinize olacak. Şimdi tam da zamanı. İlişkiler anlamında aradığınızda tam olarak bulamamanın verdiği biraz sıkıntıyı yaşayacaksınız. Kendinizi yalnız hissedeceksiniz. Bu şimdilik bu konuda devam edecek ama uzun vadede bu şekilde sürmeyecek. Biraz zamana ihtiyacınız var. İsminde A harfi olan bir kişinin geri dönüşü gözüküyor size. 9 rakamında sevineceğiniz bir haber var. Yine 5 rakamında isminde E harfi olan bir kişiyle konuşmanız ve bu konuşmadan sizin için hayırlı bir haber çıkması var. Uzak bir mesafeye gidip hiç kimseyle görüşmek istemeyeceğiniz bir durumdasınız. Ruhen yorulduğunuz için bunu düşünüyorsunuz ama geride kalanlardan da vazgeçme niyetiniz yok. Bu sanki aklım burada takıldı dediğimiz noktada gözüküyor. Bu süreç içerisinde de iki tane sevineceğiniz haber var. Uzun bir yolculuğa gidip 5'i veya 15'i tarihinde bir görüşme yapmanız sizin için hayırlı olacak gözüküyor. Bu görüşme geçmişi geçmişte bırakıp yeni başlangıç yapmak için özellikle sizin için önemli olacak. Çünkü daha sonraki süreçte buradaki aldığınız kararın devamını getireceksiniz. Yurt dışından sevineceğiniz bir haber alacaksınız bir kişiyle ilgili.
Evet, bu dönemde tek bir dileğiniz var ve bu dilek konusunda hızlı bir gelişme olacak. Yani toplu bir para gelişi veya maddiyat anlamında büyük bir dileğinizin gerçekleşmesi. Mesela atıyorum çok büyük bir marka araba almak veya şuradaki evi almak veya kendi hobiniz olan bir şeyi uzun zamandan beri istiyorsunuz ama bir türlü olmuyor. Motor almak, tekne almak veya atıyorum balık tutmak. Şimdi uçuyorsun diyebilirsiniz ama insanların hayallerinin nedenli büyük olabileceğini de gösteriyor bu. Ve bunları gerçekleştirmek için zaman size artık büyük fırsatlar da veriyor. O yüzden elinizden geldiğince hayallerinizi de büyütün. Kendi yaşamınızda verdiğiniz kararları da büyütün derim. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için şu an için beklemede olduğu bir durum var. Burada 7 rakamı var. Temmuz ayına kadar şu anki dileği konusunda gerçekleşecek ve bunun yansımaları Temmuz'un içerisine kadar devam edecek. Bir baykuş çıkmış beklenmedik bir yerden, bu baykuşun üzerinde nazar da var bu arada. Beklenmedik bir yerden gelen bir toplu para konusunda nazarınızı da çekiyorsunuz. O yüzden bu dönem yapacağınız paylaşımlar veya para konusundaki harcamalarınız insanların dikkatini çekmesin. Özellikle nazara gelmemek için. 3 rakamında sevineceğiniz bir haber var. Bu konuda uzun zamandan beri beklediğiniz kılıç gibi keskin bir haber alıp onu uygulamaya getireceksiniz. Yani geçmişi geçmişte bırakıp yeni bir başlangıç yapmak için kendinizi biraz zorluyorsunuz. Ve bu konuda da zorlamanız sizin için hayırlı olacak. Çünkü tabağın geri kalanının aydınlık olması bazı şeyleri zorlayarak yapacağınız anlamına geliyor. Bir kayıp yaşayacaksınız. Hasta olan bir kişi değil ama bir anda kayıp yaşama durumunuz var. Araba alma veya bir motor alma veya daha büyük bir araç düşündüğünüzde bu konuda size nankörlük yapan bir kişinin, daha öncesinde nankörlük yapan bir kişinin destek olması var. Evinizin, yuvanızın içerisinde küçük bir tartışma yapacaksınız. Bir süre küslük var. Bu konuda uzun vadede geri kapanacak bu konu. İki ayrı yerden gelecek olan toplu paranız sizin önünüzdeki süreci rahat atlatmanıza sebep olacak. Etrafınızda 4 kişi sizin hakkınızda dedikodu yapıyor ama bu dedikodu bile sizin için işinize yarayacak. Çünkü bunlar sizin için iyi anlamda dedikodular yapıyor ve sizi destekliyorlar. Geçmişteki bir konuyla ilgili kılıç gibi keskin bir haber alıp bundan sonra ben bunu yapacağım, bunu unutacağım dediğiniz noktada sizin için temiz, aydınlık haberler gözüküyor.
Evet, tek bir dileğiniz var. Olacak ama zamana ihtiyacı var gözüküyor. Çünkü ilk başta olumlu bir şekilde akıttı burası. Sonrasında içerisinin bu şekilde karanlık olması zamana ihtiyacı var. Olacak. Bu niyetinizden veya bu hedefinizden vazgeçmeyin. Sizin için hayırlı olacağını gösteriyor. 7 rakamı burası tamamıyla Temmuz ayını işaretlediyor. Her neyse bu dönem olmasını istediğiniz dilek konusunda Temmuz ayına kadar bekleyip ondan sonra eğer vazgeçmek istiyorsanız o tarihten sonra vazgeçmenizi tavsiye ederim ama o tarihe de kadar da gerçekleşeceği gözüküyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Aslan ve yükselen aslanlar için Mayıs ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.